Zaten paylaşacağım bildiğiniz gibi ama uzun süredir artık Plüton 2008 senesinden sonra Oğlak'tan çıktıktan sonra aşağı yukarı bir sene tabi girdi çıktı, şöyle bir artık yerleşti. Yani Plüton yıllarımız tabi hoş geldi diyoruz sevgili kovalara. Kovalar bu hafta özellikle Plüton'un 10. evinizdeki yöneticisi, 1. eviniz dediğimiz kişisel eviniz, tepe evinizdeki akrep sizin o yoğun yoğun tabi böyle işler verecek. Merkür Retrosu tabi son bir hafta artık böyle sizin burcunuzda, aynı zamanda geçtiğimiz haftada yeni ay var. Aynı zamanda Venüs'te 10. eviniz ve içinizde şöyle bir kabaran enerjiler var. Yeni ayın verdiği coşkular. Ama bu arada Merkür tabi retrosu yani bu hafta size bir dinlen diyor, yani az kaldı diyor artık biraz daha. Yani biraz sisteme çekmek istiyor size arkadaşlar. Birazcık böyle bir set çekecek.